Buyurun efendim, dinliyoruz sizi. Hoş geldiniz.
Alo.
Hanımefendi hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam.
İyisiniz inşallah efendim.
Teşekkür ederim hocam. Siz nasılsınız, iyi misiniz?
Bizler de iyiyiz. Sizin duanızla elbette ki daha iyi olacağız inşallah. Buyurunuz.
Ay çok teşekkür. Allah razı olsun hocam. Gerçekten şu an çok heyecanlıyım.
Olsun, derdinizi en azından bizimle paylaşabilirsiniz.
Hocam ben Şanlıurfa'dan arıyorum.
Evet.
Hocam derdim nasıl size anlatayım. Benim komşularım var. Ben onlara karşı hiç kötülüğüm yok benim. Ben şu an bekar bir insanım.
Evet.
Ve beni şu an aleyhimde beni sakız gibi ağızlarına alıyorlar. Yüzümde çok iyiler ama arkamda da çok benimle dedikodumu konuşuyorlar hocam.
Peki dertleri nedir?
Bunun vebali bilmiyorum, bilmiyorum.
Niçin? Dertleri nedir? Niye böyle bir şey yapıyorlar?
Hocam bilmiyorum. Biz iki kız kardeşiz. Benim erkek kardeşim yok.
Evet.
Biraz babam herhalde üzerimize titrediği için benim 7 tane erkek kardeşim vefat etti.
Allah Allah. Evet.
Biraz babam herhalde iki kız kardeş olduğumuz için biraz üzerimize titrediği için komşular artık benimle alıp veremediği şeyleri neyse bilemiyorum. Yani sürekli bir toplumda bir yerde bir komşuya gittikleri zaman hep benim hakkımda konuşuyorlar. Yok işte gözü pismiş, yok işte evlenmemiş. Bu arada ben bekarım hocam.
Yani nazar değdirdiğinizde mi zannediyorlar?
Yok işte. Hı hı. Ben onları nazar ediyormuşum işte. Ben evlenmemişim. Ne bileyim.
Yani ben evlenmeyen ile nazar eder diye bir şey yok ki.
Bilmiyorum ki her halükarda benim konuşuyorlar benim hakkımda hocam.
Hı. Evet.
İşte beni diğer komşu işte bu komşu senin hakkında böyle söylemiş. Ben komşuyla yüzleştiğim zaman bu sefer tantana çıkıyor. Ondan dolayı ben bu insanlardan uzak duruyorum hocam. Görüşmek istemiyorum.
Yani bacı sana başkasının haberini getiren senden de başkasına haber götürüyordur. Bunu unutma.
Evet.
Sen, komşuyu sana şikayet eden seni de gidip komşuya şikayet ediyordur.
Hı hı.
Diyordur ki, evet.
Biliyorum biliyorum hocam, ben bunun farkındayım da.
Tabii.
Ben onları gerçekten hiç dinlemek istemiyorum. Ben o konulara dedikoduya girmek istemiyorum ama sürekli işte biliyor musun komşu senin hakkında böyle söylemiş. O komşuyu bana kötülemek istiyorlar.
Siz onlardan uzak durmaya çalışın. Kendi kaç yaşındasınız?
Hocam şu an yaşımı <laughs> söylemesin.
Seni tanımıyoruz zaten seni. <laughs> Bilmiyoruz. Peki, peki. Yani kendinizi üzmeyin. İleride yaşanırsınız, evlenirsiniz ileride yani o anlamda.
Hocam sizin duanıza çok ihtiyacım var benim.
Yaşınızı öğrenmek istedik. Yani 50 yaşında bile olsanız gün gelir.
Yok yok 50 yaşında değilim hocam, 40 yaş.
Yani olsanız bile faraza olsanız bile günün birinde nasibiniz çıkar.
Hı.
Gönlünüze göre birini Allah <laughs> gönderir. Evlenirsiniz inşallah.
Teşekkür ederim. Hocam benim bir sorum da olacak size.
Bir de bir şey gördüğünüzde Kimsenin gönlü kalmasın diye bir şey beğendiğinizde maşallah ve la havle ve la kuvvete illa billah kelimesini unutmayın yani.
Hayır hocam, benimle bir alakası yok. Çok şükür maddi manevi sıkıntım yok benim. Zaten onlar hep işte diyor sen baban zengindir, sen evlensen senin çocuklarına bile malın yeter. Yani benim maddiyat yönünden hiçbir sıkıntım yok.
Peki ben o zaman ben sorayım. Niye evlenmedin şimdiye kadar?
Hocam kader olmadı, bilmiyorum ki.
Hayır, istekliler geldi de sen mi yok dedin yani?
Ya geldi işte benim beğendiklerime herhalde sorun çıktı, olmadı. Mesela diğerleri geldi, ben beğenmedim. Bir türlü kısmet kader olmadı yani.
Ha. Taliplerin çıktı, nasip olmadı yani.
Evet evet, nasip olmadı hocam.
Peki. Hayırlısı olur inşallah. İkinci sorunu sor.
Hocam ikinci sorum da benim 7 tane erkek kardeşim vefat etti.
Doğumdayken mi?
Yok yok, benden önce, çok önce. Benim annemle babam akrabalar.
Evet. Ya
7 tane erkek kardeşim vefat etti.
düşük mü yaptı?
Onda yok yok hocam, büyük işte 3 yaşında, 5 yaşında, 7 yaşında.
Düşük mü yaptı yoksa doğduktan sonra mı öldü? Ha.
İşte de herhalde bu tebhe mi ne diyorlar üzerinde varmış. Onu da işte nenem rahmetli.
Ne varmış? Biraz söyle.
Bu herhalde tebhe mi ne diyorlar doğuda biliyorsunuz. Erkek çocuğu kalmıyormuş.
Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok.
Bilmiyorum, öyle söylüyorlar.
Yani bu, evet, evet.
Batıl inançtır da. Bir türlü kısmet olmadı yani hocam.
Bu Ümmü Subyan'dan filan, Ümmü Subyan diye bir şeyden bahsediyorlar. O çocuk daha anne hamileyken böyle bir şeyden bahsederler.
Evet. Ondan da oldu hocam.
Evet.
Annem 12 tane erkek
Ha, kan uyuşmazlığı filan, kan uyuşmazlığı filan varsa belki tamam, bir şey yok.
hepsini yaptılar hocam.
O bir takdir ilahi artık, yapacak bir şey yok.
Kısmet herhalde, belki kısmet yoktu.
Kısmet artık.
Belki kısmet yoktu.
Dikkat etmekte fayda var tabii akraba evliliklerinde.
Hı, ben evet.
Dikkat etmekte fayda var.
Kız kardeşim işte benim küçüğüm üniversiteye gidiyor. Hocam işte benim 7 erkek kardeşim olduğu için, öldüğü için benim halam, amcam, bir de dayım. Benim bir tane amcamın oğlunun evlendi, düğün şeysini, çeyizini getirip bizim kapımızın önünde çaldılar. Ve ben onlara çok ah ettim. Ki onlara hakkımı da helal etmek istemiyorum. Çok zoruma gitti hocam. Şu an biz onlarla görüşmüyoruz. Bu arada benim babam bu yıl haca da gitti. Her şeye rağmen
Siz de götürsün Umre'ye madem durumunuz iyi. Umre'ye gidin inşallah.
çok inşallah hocam gitmeyi düşünüyoruz. Onun bu yıl ismi çıktı diye o haca gitti.
Peki, peki. Allah kabul etsin. Allah size de en kısa zamanda nasip etsin inşallah.
Allah razı olsun.
Hayırlı birer kısmetle nasip eder.